Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 20 Nisan 2023 aktüel ürünler kataloğunda neler var hep birlikte inceliyoruz. Has cevherden tava ve sahan seti 279 lira 95 kuruş. Tokyo saklama kabı 2000 cc'lik 69 lira 95 kuruş. 1500 cc'lik Tokyo saklama kabı 49 lira 95 kuruş. 1000 cc'lik Tokyo saklama kabı 39 lira 95 kuruş. Metal çaydanlık 319 lira 95 kuruş. Brita Aluna Cool filtreli sürahi 199 lira 90 kuruş. Brita Maxtra yedek filtre ikili 149 lira 95 kuruş. Bambu kapaklı borosilikat demlik metal süzgeçli 139 lira 95 kuruş. Kızartma tenceresi İçerisinde kızartma süzgeciyle beraber 89 lira 95 kuruş. Bambu kapaklı borosilikat kupa 200 milimlik farklı harf seçenekleri mevcut 24 lira 95 kuruş. Çay kaşığı 304 kalite paslanmaz çelik 8,95 kuruş. Tatlı kaşığı ve tatlı çatalı 2 mm kalınlık 12 lira 95 kuruş. Yemek kaşığı ve yemek çatalı 2,5 mm kalınlık 14 lira 95 kuruş. Servis gereçleri kepçe ve kevgir, spatula, çatal ve kaşık 55 TL. Lisanslı bardak 340 cc 4 lira 50 kuruş. Figürlü dondurma kalıbı 19 lira 95 kuruş. Desenli matara çeşitleri 750 cc 22 lira 50 kuruş. Ayaklı kapaklı cam şekerlik 33 cm 89 lira 95 kuruş. Kılıflı cam matara çeşitleri 500 milimlik 29 lira 95 kuruş. Desenli seramik çerezlik bulaşık makinesinde yıkanabilir 10 cm 9 lira 95 kuruş. Sürahi 1430 cc 34 lira 95 kuruş. Vera kase 4,5 litrelik 29 lira 95 kuruş. Büyük kilitli contalı saklama kapları 22 lira 50 kuruş adet fiyatı. Kahve ve süt köpürtücü 39 lira 95 kuruş adet fiyatı. Cam saklama kabı 415 cc 14 lira 95 kuruş. Desenli kavanoz ve limonluk 425 cc 14 lira 95 kuruş. Kedi figürlü borosilikat kupa 300 milimlik 39 lira 95 kuruş. Soyacak çeşitleri 8 lira 95 kuruş adet fiyatı.
Keramika'dan makarna tabağı 26 cm seramik, bulaşık makinesinde yıkanabilir, 44 lira 95 kuruş. Rock'tan teflon kaplama çok amaçlı bıçak. Adet fiyatı 18 lira 50 kuruş. Home Made kavanoz 300 cc vakum göstergeli kapak mevcut, 19 lira 95 kuruş. Home Made kavanoz 500 cc vakum göstergeli kapak 24 lira 95 kuruş. Home Made kavanoz 1000 cc vakum göstergeli kapağı var, 29 lira 95 kuruş. Kapaklı cam kavanoz 1000 cc 12 lira 50 kuruş. 4 gözlü baharatlık 29 lira 95 kuruş. Salata kurutucu 4.4 litre 69 lira 95 kuruş. Küçük saklama kapları 500 milimlik ve 250 milimlik 4 lira 95 kuruş. Kulplu kesim panosu 37 lira 50 kuruş adet fiyatı. Kapaklı kase seti 44 lira 95 kuruş. Figürlü saklama kapları 17 lira 50 kuruş. Ottimo çay bardağı altılı 115 cc 22 lira 50 kuruş. Ottimo demet çay bardağı altılı 130 cc'lik 39 lira 95 kuruş. Saklama kabı 405 cc 17 lira 95 kuruş adet fiyatı. Saklama kabı 270 cc adet fiyatı 9 lira 95 kuruş. Ottimo kulplu çay bardağı altılı 155 cc 49 lira 95 kuruş. Ottimo su bardağı altılı 205 cc 27 lira 50 kuruş. Ottimo meşrubat bardağı 365 cc 14 lira 95 kuruş. Ottimo'dan kulplu bardak 250 cc 10 lira. Karakter lisanslı tek kişilik çarşaf seti 149 TL. Kilim farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 99 lira 95 kuruş. Sıvı geçirmez yastık alezi 50 x 70 cm 39 lira 95 kuruş. Karakter lisanslı 40 x 40 cm yastık 59 lira 95 kuruş. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi kenar korumalı 119 TL. Üçlü kız çocuk slip iç çamaşırı 32 lira 95 kuruş. İkili kız çocuk boxer 27 lira 50 kuruş. İkili erkek çocuk slip 29 lira 95 kuruş. Üçlü erkek çocuk boxer 49 lira 95 kuruş. Erkek çocuk kalın askılı atlet 24 lira 95 kuruş. Kız çocuklar için kalın askılı atlet 24 lira 95 kuruş. Metal ayaklı 6 kişilik masa takımı 2990 TL.
Toka ve çorap düzenleyici 5 lira 95 TL. Çocuk masa takımı 299 lira 90 kuruş. Plastik şampuanlık 39 lira 95 kuruş. Ütü masası 279 lira 95 kuruş. Kanatlı kurutmalık 159 lira 95 kuruş. Tuvalet kağıtlık ve askılı banyo rafı 89 lira 95 kuruş. Canlı çiçek mini saksıda kaktüsler adet fiyatı 7 lira 95 kuruş. Sepet çeşitleri 20 ve 28 litrelik 32 lira 50 kuruş. Silikon mandal onlu 16 lira 50 kuruş. Kirli çamaşır sepeti 99 lira 95 kuruş. Kokulu mum çeşitleri 34 lira 95 kuruş. Süsleme ışığı 3 metrelik 39 lira 95 kuruş. Bayan Eva çift tokalı terlik 36 ve 40 numara 59 lira 95 kuruş. Bay Eva çift tokalı terlik 41 ve 45 numara 59 lira 95 kuruş. Bayan Eva kapalı terlik 36 ve 40 numara 59 lira 95 kuruş. Bay Eva kapalı terlik 41-45 numara 59 lira 95 kuruş. Bayan kemerli terlik 35 ve 40 numara 59 lira 95 kuruş. Bayan Vera Eva çapraz terlik 36 ve 40 numara 69 lira 95 kuruş. Bay kemerli terlik 41 ve 45 numara 59 lira 95 kuruş. Lisanslı çocuk çift tokalı terlik 25 ve 29 numara 49 lira 95 kuruş. Çocuk Eva kapalı terlik 24 ve 29 numara 49 lira 95 kuruş. Lisanslı çocuk çift tokalı terlik 30 ve 35 numara 49 lira 95 kuruş. Bayan çizgili sauna terliği 36 ve 40 numara 49 lira 95 kuruş. Çocuk Eva çift toka terlik 30 ve 35 numara 49 lira 95 kuruş. Bay çizgili sauna terliği 41 ve 45 numara 49 lira 95 kuruş. Çocuk Eva kapalı terlik 30 ve 35 numara 49 lira 95 kuruş. Bayan Eva tek tokalı terlik 36 ve 40 numara 59 lira 95 kuruş. Bayan Luna Eva terlik 36 ve 40 numara 79 lira 95 kuruş. Bayan Lulu Eva fitilli terlik 36 ve 40 numara 79 lira 95 kuruş. Bayan Betty Eva terlik 36 ve 40 numara 79 lira 95 kuruş. Bayan Emma Eva kalın taban terlik 36 ve 40 numara 79 lira 95 kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.